Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin. Evet değerli takipçilerim, bugün yine sizlerle güzel bir modelle birlikte öreceğiz inşallah. Bu gördüğünüz şapkanın sadece şu modelini anlatacağım, yani şu kısmını anlatacağım. Tamamını başka bir e, videomda anlatacağım inşallah ilerleyen zamanda. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir model. Ben de şöyle ipimle, batik ipimle öreceğim ve anlatacağım modelin örülüşünü. Şapka değil de sadece modelin örülüşünü. Ve şöyle yedili trabzan olarak kenar olarak geçiyorum. Bunu onlu olarak da e, örebiliriz. Fazla eksik, yani isteğe bağlı. Ben yedi tane ördüm. E, ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek anlatmaya başlıyorum modelimi. Şöyle bir zincir çekerek yedi tane trabzanımızı örmeye devam ediyoruz. Bunu sık iğne olarak da yapabilirsiniz. Ee, ikili trabzan da olarak da yapabilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Evet değerli takipçilerim, devam ediyoruz. İkili trabzanla biraz öreceğiz. Sadece model anlatımı için. Yani şapkanın tamamını değil de sadece modelini anlatacağım. Bir göz kararı örüp bu ipimle denemek istedim bir de bakalım nasıl olacak diye. Yani e, siz istediğiniz renkle, iple örebilirsiniz.
Zincir üstüne anlatmak istemedim ki dedim model düzgün dursun. Bu e, biraz baloncuklu bir model örmem gerekiyordu çünkü. Başka bir model olsa direkt zincir üstüne de örülebilirdi. Ben çok beğendim. Güzel olmuş. Şapkada güzel bir model. Evet, böyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle şu kadar yeterli. Benim için model anlatımı olacağı için bu kadar yeterli. Ve modelimi anlatmaya başlıyorum. Şöyle tığımı doladım. Şu baş kısma bir, iki, üç tane trabzan. bir, iki, iki tane de zincir ve tekrar üç tane trabzan olarak bu sıramızı devam ettiriyoruz. iki, üç, bir, iki ve bir, iki, üç. iki zincir, tekrar şöyle bir, iki, üç. Benim modelim iki renkli ama ben batik iple yapacağım için tek renk yapıyorum. bir, iki, üç, iki zincir ve üç tane trabzan. Devam ediyoruz. Şöyle bir, iki, üç, bir, iki ve kenara geldi. Kenar olsun, fark etmez. Evet. Bakın şöyle model kurulumu ve şöyle bir kenar örelim biz buraya. Şöyle kenar yaptım. İki zincir çektim ve şöyle battım. Sık iğne olarak batılmış. Şöyle battım. Ve buraya şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanı işledim. Ve bakın şöyle şuradan topladım ve topladığım imleğimi şöyle katı ayrıldı. Ve şöyle geldim. Bakın şuraya battım. Sık iğne olarak şöyle. Tekrar şöyle iki zincir çektim ve şöyle sık iğne olarak battım.
Şöyle iki zincir çektim ve bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanımı işledim. Ve tekrar şuradan şöyle bakın, imleğimi çektim ve şöyle şuraya batmıştık. Şöyle battım ve iki zincir çekerek tekrar böyle trabzanın tepesine battım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar şöyle bakın, kapattım. İki zincir çektim. Şöyle battım. Bakın şöyle. Tekrar iki zincir çektim. Trabzanın tepesine battım. Tekrar buraya bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle buradan toplayarak kapattım. Ve hemen buradaki trabzanın tepesine battım. İki zincir çektim. Tekrar sık iğne olarak battım. Ve beş tane iki, üç, dört, beş ve şöyle imleğimi çektim, kapattım, şöyle battım. İki zincir çektim, sık iğne olarak battım. Tekrar beş tane trabzan. iki, üç, dört, beş ve kapattım. Hemen şöyle tepesine battım. iki zincir. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve şuradan kapattım ve bunun tepesine battım. iki zincir, şurayı da tekli bir trabzan işledim. Bakın ters tarafından bu şekilde oldu. Düz tarafından bu şekil oldu. Üçlü trabzan, beşli şöyle baloncuklar. Fındık mı diyeyim, balon mu diyeyim. Şimdi ters tarafından şöyle bir trabzan ve şuraya üç tane trabzan ve bir iki zincir çektik. Bakın şimdi bu aradaki boşluğa bir, iki, üç. üç tane trabzan. Aradaki boşluğa işledik bakın. Şöyle. Şimdi bir, iki zincir tekrar geldik. Şu aradaki boşluğa. Bakın şuradaki boşluğa, buradaki boşluğa.
bir, iki, üç, iki zincir, tekrar doladım tığımı, hemen yandaki boşluğa bir, iki, üç, iki zincir ve buradaki boşluğa bir, iki, üç, üçüncü, devam ediyoruz. iki zincir, tekrar bakın şuradaki boşluğa iki, üç, iki zincir ve tekrar buradaki boşluğa iki, üç, iki zincir ve şöyle geliyoruz buradaki kenar trabzanımıza iki, kenara örüyoruz üç. Evet, bakın şöyle tekrarını anlatıyorum. iki zincir, buraya beş tane, iki, üç, dört, beş. Şöyle şuradan batıp şöyle kapatıyoruz. iki e, kapattık. Bakın şuradaki ve bir, iki zincir, hemen yanındaki İki zincir çektik ve burayı tekrar beş tane trabzan. iki. Evet, arka kısmı tekrarlıyorum. iki zincir doladım. Şu iki zincir çektiğim boşluğa bir, iki, üç, iki zincir ve şuraya atlıyoruz. Buradaki boşluğa bir, iki, üç, iki zincir, tekrar buradaki boşluğa iki, üç, iki zincir, buradaki boşluğa bir, iki, üç, iki zincir ve buradaki boşluğa iki, üç, iki zincir ve kenara geldik. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, benim modelim hazır. Şöyle çevirelim ön kısmını. Şöyle bakın. Şöyle baloncuklar. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Şöyle bakın. Şimdi de iki renkli esas şapka modeli. Şöyle şapka modelimizin şu modelini ördüm arkadaşlar. Benim ördüğümde şöyle şapka. Bu modelden neler olur? Bu modelden şapka olur, atkı olur, bere olur. Yani battaniye çok güzel olur. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin ki böyle güzel modellerden haberdar olun. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Abonelikler benim için çok değerli. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.